Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle RAW olan har harici hard disk, flash bellek ve S D kartlarımızı nasıl kurtaracağımıza bakacağız. Hiçbir şekilde veri kaybı olmadan geçenki videoda anlattığım Pardus kurarak yapacağız bunu VirtualBox'a. Öncelikle bir flash diskimiz var. RAW formatında bilgisayarımıza takıyoruz. Diski biçimlendirmemizi istiyor. Biz biçimlendirmeden verileri kurtarmak istiyoruz. Peki ne yapacağız? Öncelikle diskimizin formatını öğrenmek için buradan bu bilgisayara giriyoruz. Yönet diyoruz. Sağ klik yapıyoruz bu bilgisayara. Aşağıdan disk yönetimini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi RAW. RAW formatında. Bunu E S A S, Partition Recovery, Recuva gibi programlarla kurtarmanın bir yolu var ama bize tam verim vermiyor. Verilerimizin hepsini kurtaramıyor. Kurtarsa da bozuk bir şekilde kurtarıyor. Biz bugün verilerimizin hepsini Pardus ile problemsiz bir şekilde kurtaracağız. Öncelikle Pardus'umuzu başlatalım. Evet arkadaşlar, VirtualBox'umuza giriyoruz. Bir de beraberinde de bu verileri kurtaracak ol-, olacağımız, yani atacak olacağımız bir başka bir tane daha flash bellek takmamız lazım. O flash belleği de ben takıyorum. Şu anda bağladım. Geldi gördüğünüz üzere. Buradan ayarlara tıklıyoruz. U S B seçeneği var. Burada gördüğünüz gibi artı simgesi var. Tıklıyoruz. Kingston Data Traveler. Bu birinci disk. İkinci disk ise Toshiba Transmemory. Bu bizim bozuk diskimiz. Flash bellek olur, harici hard disk olur, S D kart olur. Bu da kopyalayacağımız diskimiz. Buradan tamam diyoruz. Ve buradan VirtualBox'umuzu başlatıyoruz. VirtualBox'umuz geldi. Tıklıyoruz. Parolamızı giriyoruz. Pardus kurulumunu en sonki videomda anlatmıştım. Onu da kartını bırakırım yukarıya. Ve en son videomda şöyle bir şey gördüm. Ekran boyutunu biz on altıya on yapmıştık. Bazı bilgisayarlarda aşağıda gördüğünüz gibi görev çubuğu kaybolabiliyormuş. Gene Windows tuşuna tıklayıp kaybolsa bile buraya ekran yazıyoruz. Bu seçenek de asla kaybolmaz. bin üç yüz altmışa yedi yüz altmış sekiz, on altıya dokuz. Bunu uyguluyoruz. Şimdi öncelikle bakın. Bizim bozuk diskimiz geliyor zaten. altmış iki gigabayt. altmış dört gigabayt ama iki gigabaytını kendine ayırıyor maalesef. Yüklemesini bekliyoruz. Burada biraz bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Benim içinde çok dosyam yok. Önemli dosyalarım yok. Arduino kodlarım var. Bir de bir ilan vermiştim Letgo'ya. Onun şeyleri var. Bu da benim aktaracağım disk. Toshiba diski. İyi yazamamış. İyisi yok. Açıyoruz. Burada başka çekeceğim videoların dosyası var. Herhangi bir yaratıcı atacağız. Bunların ikisini de tutuyoruz. Aktarıyoruz bunun içerisine. Gördüğünüz gibi Tabi biraz geç aktaracaktır. Benim buradaki çünkü verilerim önemli veriler değil. Ama sizin verileriniz önemliyse bunu asla duraklatmayın veya iptal etmeyin. Takılırsa bekleyin. Ve o kendi kendine halletsin. Ve bayağı bir uzun sürebilir verinizin boyutuna göre. Bakın gördüğünüz gibi kopyaladı. Ondan sonra buradaki sayfayı kapatıyoruz. Pardus'la artık işimiz bitti. Verilerimizin hepsi burada. Artık bizim VirtualBox'la işimiz bitti. Kapatıyoruz burayı. Kapatıyoruz VirtualBox'ımızı. İptal diyoruz. Gördüğünüz gibi bizim sürücümüz gene bir, gene bir hata verdi. Bunu tekrardan biçimlendiriyoruz burada. Dosya hangisi isterseniz N T F S başlatıyorum ben. Tamamlıyorum. Biçimlendirmemiz bitti. Bakın sürücümüz tekrardan çalışabilir. İstediğimiz dosya içine atabiliriz. Kaldırabiliriz. Yani tamamen çalışıyor sürücümüz. Ama bir kere sürücü R A W olduktan sonra kullanmamanızı öneririm. Başka bir sürücü alma, almanızı öneririm. Bakın gördüğünüz gibi attığım dosyaların hepsi geldi buraya. Demin bunların hepsi, evet arkadaşlar, bunların hepsi buradaydı. Pardus'ta da gördünüz. Tüm dosyalar bizim yedek diskimize geldi. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.